Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün size yeni gelen balıklarımızı göstereceğiz. Bugün betalarımızda inanılmaz güzel betalar var. Betalarda çok da güzel bir kampanya yaptık. Onları göstereceğim. Yeni gelen Japonlar, melekler, lepistesler, hepsini şimdi sizlerle göstereceğim. Sizlere göstereceğim. Şimdiden iyi seyirler. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kameramızı çevirip videomuza başlayabiliriz. Evet, şimdi arkadaşlar kameramızı çevirdik. Şöyle setlerimizi kısaca bir göstereyim. Bugün betalarla başlayacağım arkadaşlar. Çok güzel half moon betalar geldi. Bakın şöyle sıradan önce bir göstereyim. Bazıları tabii ki tam formlarını almışlar. Bazıları daha ortama alışmaya çalışıyorlar. Şunların güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Half moon betalar, yani gördüğümüz tüm betalar 150 TL'dir. Bilginiz olsun. Kargo ile gönderimde yapıyoruz. PTT kargo anlaşmamız var. Ortalama 50-60 lira arası gönderim bedelleri çıkıyor. Burada bakın rabbit, tavşan salyangozlarımız var. Bunlar da gerçekten çok güzeller. Şöyle camlara yapışmışlar. Daha da yakından göstereyim. Minare salyangozu diye de adlandırıldığı oluyor. Şimdi betalarımız tabii ki bu kadar mı? Değil. Hemen bir alt kata geldim arkadaşlar. Bunlarda herhangi bir kamerada oynama vesaire yok. Burada Helenalar, katil salyangozlar da var. Şu sadece çok büyük. Pek hareket etmiyor. Geldiğinden beri onu gözlemliyorum. Şurada çok güzel bir Fenerbahçeli var. Arka tarafta var. Şurada bir tane Half Moon var. Şunlar sadece önceki turdan kalan iki tane normal klasik betamız var. Bir mavi, bir tane kırmızı. Dön bakayım. Dönmedi. Şurada da yine bir tane Half Moon var. Poşetlerimizde kalanlar var. Bunlara yer yetmedi. İki tane burada kaldı. Onları da yarın, yarından sonra zaten bunlar da hemen biteceğini tahmin ediyorum. Çünkü çok güzeller. Burada bir tane kaliko var. Buranın suyu nedense yeşillenmiş arkadaşlar. Bunların renkleri pek tam belli olmayabilir. Şöyle maviler var. Burası biraz sanırım mavi ağırlıklı kalmış. Olmuş daha doğrusu. Yeni geldiler ama. Şöyle. Yine aynen burası mavi ağırlıklı olmuş.
Şöyle yine de göstermiş olalım. Onun haricinde şimdi arkadaşlar yine baştan başlayalım. Sıradan gidelim. Transgenetik tetralarımız bitti. Cuma günü, yani siz bu videoyu izlediğiniz gün Cuma'ya nasipse yeni transgenetikler buraya komple gelecek. Yine 800 tane. Biliyorsunuz transgenetikleri koli koli alıyoruz. Şu an kalanlarımız böyle standartları. Yeni olarak ne geldi? Çöpçülerimiz geldi. Bir tane transgenetiğimiz ölmüş maalesef. Şunlar yeni gelen çöpçülerimiz. Panda çöpçülerimiz geldi yeni. Bakın, İthal panda çöpçüler. Yeni ne geldi? Bu standart Japonlarımız var. Bu Japonlarımız yeni geldi. Bunları 50 TL'ye satıyoruz. İçinde çok güzel yine kalikolar var. Turuncular, beyazlar, kahverengiler. Birkaç tane teleskop var içinde ayrıyetten. Yine Danio zebralarımız. Şu Japonlarımız yeni geldi. Küçük boy 30 TL'den satıyoruz arkadaşlar. Bunlar orandadır hepsi. Bebek yavru orandalar. Hemen bir yanda kaplan tetrazonlarımız geldi. Bunlar büyük boy, X large boy diye geçer. Bunlar var. Makrakanta var. 4-5 santim boyları. Ne çok büyükler ne çok küçükler. Makrakantalarımız da güzel. Şöyle bir büyük boy Japonlarımız geldi. Bunlardan seçildi arkadaşlar. Daha fazlalardı aslında ama çok güzeller. Siyahlar falan vardı. İthal orandalar gibi kafalılar vardı. Onlar satıldı. Burada yine karışık Malawi cikletler, odun pengasuslar ve yukarıdan atlayan koyilerimiz var. Birkaç tane koyimiz var. Fil kulak lepistesler. Bunlar tabi geçen haftanın balıkları bitti sayılır. Bu hafta fil kulak yoktu, alamadık. Hemen bir yana geçtim. Kaplan tetrazonlar. Pardon, yakut tetrazonlar. Geliyor musunuz? Karınları çok aç değil arkadaşlar. Tam toplayamadık ekibi. Heh, bayağı geldiler gerçi şimdi, evet. Şu an toplandılar. Yakut tetralarımız. Bunlar şöyle ışık vurduğunda yok, telefon ışığıyla güzel gözükmüyorlarmış. Bir yana geçtim, koyilerimiz. Hemen bir üstte melekler ve yeni gelen boyalı melekler var arkadaşlar. Şöyle üstten boyanmış meleklerimiz var. Pembe ve yeşilleri mevcut. Şöyle iki renk.
Bunlar da yeni geldiği için. İyi ama bugün gelmelerine rağmen yine de şöyle bir el tepkisi veriyorlar. Burada neonlarımız. Bunlar daha geleli bir yarım saat oldu olmadı. İyi güzel, yine renkleri biraz kendilerine gelmiş. Burada anubiaslarımız var. Anubiaslarımız da bitmek üzere. Lepistesler. Bunlar yerli lepistes arkadaşlar. 2-3 gün içinde daha güzel yerli büyük boy lepisteslerden de gelecek. Yani şimdi mesela balıklarda şu an bu videoyu izlediğinizde izlediğiniz balıkların tamamı satılmış olabilir. Balıkta öyle bir durum var. Devamlı değişiyor. Yunuslarımız var. Şöyle söyleyeyim, haftada 3-4 kere balık geliyor arkadaşlar. Bir grubu ithal olmakla beraber. Albino Kovako lepistesler. Albino diye de geçer sadece. Costa tetralar. Bunlardan bayağı satıldı. Fazla almıştık ama hareketleri güzel. Bayağı da sanki bazıları boy attı arkadaşlar. Akvaryum geniş olduğu için. Burada molilerimiz. Yine moliler 35 liradan satılıyor. Hemen bir yukarıda transgenetiklerin 5. akvaryumu. Burada kılıç kuyruklar var. Siyah kılıçlar. Kırmızı kılıçlar. Geldim bir yana. Yeni geldi kırmızı burunlar. Bakın daha burunları tam yeni kırmızılaşmaya başlamış. Çok güzel bir sürü balığı. Seviyorum kırmızı burunları. Hepsi aynı anda hareket ediyorlar. Bakın. Şimdi bu tarafa geçtiğimde oraya gidiyorlar. Bu tarafa döndüğümde o tarafa gidiyorlar. Ya bu balığın en güzel yanı budur. Toplu alıp oturup seyretmek lazım güzelliklerini. Burada Rossi Barb'lar, Rossi Barbus diye de geçebilir. Balon kırmızı gözlerimiz. Yanlarında guramiler var. Bu tarafın setlerini arkadaşlar bir elden geçireceğim. İçlerinde beta kapları falan var. Bunları çıkartmam lazım. Bu tarafın bir düzene ihtiyacı var. Burada bir önceki turdan gelen meleklerimiz var. Yine burada kırmızı göz tetralarımız. İçinde labyolarımız var. Bir 3-4 tane. Mermer glariaslar. Molly'nin bir gelişmişi diyorum ben bunlara. Yanında kiraz tetralar var. Burada panda lepisteslerimiz. Pandaların dişileri çok çirkin ama erkekleri de bir o kadar güzel. Tabi telefonla ne kadar yansıyacak o da muamma. Gerçi yansıyor, güzeller. Yanında etçil, grass cutter, catfish'ler bayağı büyüdüler. Artık 15 santimlere doğru gidiyorlar. Pirana gruplarımızı bitirdik. Cikletlerimiz sarı ve mavi prensesler var. 3-4 santim boyutlar arkadaşlar. Burada da neyimiz var? Balon molilerimiz var. Moskov Blue lepisteslerimiz var bir de.
Genel olarak şu an mevcut balıklarımız bunlar. Bu arada şurayı da göstereyim arkadaşlar. Bu taraf vardı biliyorsunuz. Raflarımızı yapmıştık. Bu tarafa da öbür samplı sistemi iptal edip şöyle bir satış reyonu yaptık. Malzemelerimizi dizdik. Biraz daha iyi oldu. Daha güzel oldu. Düzenli oldu. Zaten samptaki sistemi kullanmıyordum artık. Satış reyonunu. Onu kaldırıp akvaryumlarımızın böyle aksesuarlarını dizmiş olduk. Tabii şimdi raflar artınca malzemeler biraz az gibi kaldı. Zamanla biraz böyle bütçemizi oluşturdukça, bütçemizi elimizi rahatlattıkça buraları komple dolduracağız. Yemleri de komple ön tarafa aldık. Betalığı buraya aldım. Demin tabii gözükmedi nerede olduğum. Buraya akvaryum kimyasalları, vantuz grupları, şöyle ilaçları bu kısma aldım. Burası tam onlara uygun oldu. Yem kısmını da komple bu tarafa aldık. Yemleri, şöyle ufak tefek aksesuarları buraya aldım. Kova yemlerimiz, işte kutulu yemlerimiz vesaire. O tarz aksesuar gruplarını da buraya aldım. Genel olarak tadilat işlerimiz bitti çok şükür. Şu an sadece tuzlu sularımız hazır. Deniz balıklarımızdan. Oraya nemoları getireceğim ilk etapta bir deneme amaçlı. Onun dışında sistemimiz aşağı yukarı tamamdır. Bundan sonra şimdi tabii ki bu sistem yapmanın da bir maliyeti oldu. Biraz daha elimizi rahatlatıp daha da güzel çeşitli özel tür balıklara devam edeceğiz. Bu aralar biraz standart balıklara dönmüş gibi olduk ama normal güzel türlerden de gelecek. Bu arada canlı bitkilerimiz de vardı. Onları unuttum. Bakın şöyle burada direkt straforun içinde sularını doldurdum. Bu tarafta bıraktım arkadaşlar. Akvaryumlara katmayı düşünmüyorum. Çok kötü oluyor. Akvaryumlarda çürüyen falan olduğu zaman bulandırıyor suları. O yüzden canlı bitkileri bundan sonra burada tutacağım. Fikirleri de bekleriz ama bence böyle güzel olacağını tahmin ediyorum. Kendinize iyi bakın. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı